Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomda da bu boğaz kelebeği tamiri ile alakalı bir bilgiyi paylaşmak istiyorum sizlerle. Önceki videolarımda Tempra Tipo MPI araçlarda boğaz kelebeğindeki aşınma ve dolayısıyla da rolantide silkeleme, inip kalkmalar, düzensizlikler meydana geliyor. Bunun esas kaynağı boğaz kelebeğindeki aşınma. Tabi bunun yanı sıra rolanti motoru, potansiyometre ve ısı sensörü şu alt tarafta, onlardaki sıkıntılar da olabiliyor ama bunu tetikleyen şu içerideki boğaz kelebeği. Böyle gaza bastığımızda, şu şekil gaza bastığımızda içerideki bir kapak boğazı açıp kapatıyor. Ve o kapak etrafında şöyle bir kapak etrafında aşınmalar meydana geliyor. Ve bundan dolayı da boğaz fazla hava alıyor içeriye. Fazla hava alınca rolanti motoru bu sefer vazife yapamaz hale geliyor. Yeterince rolantiyi düzenleyemiyor. İşte onun için boğaz kelebeğinin nasıl aşındığını tespit etmemiz gerekiyor. Onun tespiti de şu şekilde. Acizane ben şöyle tespit ettim. Şu rolanti ayar vidası. Şöyle bakınız. Bu vida bayağı aşağı bastırdı. Yani şöyle bu vidayı sıktıkça burayı şu şekil aşağı basıyor. Önce ben bu kapağı yapmadan önce bu rolanti vidasını ta sonuna kadar çıkarıyordum ve yine de rolantiyi tutturamıyordum. Ama şimdi kelebeği yaptıktan sonra bu vidayı sıkıştırdım. Şu gazı böyle aşağı doğru bastırdı. Çünkü kelebekte hiç aşınma olmadığı için yeni taktım. Ondan dolayı aşınma kalmadı ve rolanti ayar vidası da bu şekilde aşağıda. Aşındığını buradan tespit edebiliriz. Bu vidayı sonuna kadar gevşettiğimizde yine de rolanti düzen tutmuyorsa, yani rolantiyi düşüremiyorsak veya şu tuttuğum kısım böyle şu şekilde ileri geri oynuyorsa, yani şu tuttuğum kısım, şu hareket eden kısım böyle ileri geri girip çıkıyorsa gaz kelebeğimiz aşınmış demektir. Veya da şöyle bir ihtimal daha var. Gaz kelebeğinin Şu boğazı söküp içine baktığımızda görürüz. İki tane vidası var. O vidalar gevşektir veya da gaz kelebeği aşınmıştır. Bunu bu şekilde tespit edebiliriz ve başka bir araçtan bulduğumuz gaz kelebeğini kendi aracımıza bir tornacı yardımıyla uyarlayarak yapabiliriz. Önceki videolarımda bunu da sizlerle paylaştım. Oradan istifade edebilirsiniz. Hepinize kazasız belasız sürüşler diliyorum. İyi günler.